Once upon a time, you see, in a strange land not far away, I met perchance a little bee upon a most unusual day. And when I asked her who she was, she told me, Maya, no other bee could ever be like Maya. Maya, why you question me? Why is no, no answer for a bee? My, my, she's always in a pretty pickle, Maya, helping someone else's little Maya. Maya, everyone loves Maya. Maya, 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 come tell us what you see.
Ay, üzgünüm, seni göremedim. Git buradan, buranın sahibi var. Aa. Aa, buna inanamıyorum. Her çiçekte bir arı var. Şu aşağıdaki arılara bakın. Belki diğer çiçek bahçesinde şansımı denemeliyim. Aa, güzel. Aa, diğerleri de aynı fikirdeymiş. Hmm. Nihayet bana ait birkaç çiçek. Bu çiçekten bu kadar yeter. Şimdi bunları iyice karıştırıp özel balımı yapayım.
Ne kadar güzel bir gün. Aa, şunlara bakın. Neler oluyor acaba?
Üzgünüm, konuşacak zamanım yok. Bugün çok meşgulüm.
Ama bugün neden herkesin böyle acelesi var söylesene.
Ha, bu çok basit. Şimdi beş ayrı polenim var ve bunları karıştırmam gerek. Hoşça kal.
Ya bekle bir dakika Maya. Maya ay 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 ay.
E, merhaba Alexander. Bu kestirmek için çok uygun bir pozisyon aslında. Ama bağışla, şimdi gitmek zorundayım.
E, nereye gidiyorsun Philip?
Arkadaşım Maya'yı görmeye gideceğim.
Aa, e şimdi onu görmeye gitmeni hiç tavsiye etmem dostum. Bal yapmakla meşgul ve rahatsız edilmek istemiyor.
Evet, bunun farkındayım çünkü bunu özel bir nedenle yapıyor. Ben yine de bir gideyim bakayım, balını tatacağım. Çok güzel olmalı.
Tatmak mı? Neden tadacaksın ki?
Ona güzel olup olmadığını söylemek için bal festivalinde onun birincilik ödülünü kazanmasını istiyorum Alexander.
Bal festivali mi?
Hadi bana bal festivali hakkında bir şey bilmediğini söyleme sakın.
Bilmiyorum gerçekten.
E, pekala. Her yıl arılar büyük bir yarışma düzenlerler. En güzel bala birincilik ödülü verilir. İşin sırrı bal yapmak için kullanılan maddelerin karışım oranında, anlıyor musun? Yani herkes en güzel ve en tatlı balı yapmak için çaba gösterir. Bakalım hangisi en güzel olacak, ben de çok merak ediyorum.
Aa, şimdi anladım. Yani bu yüzden bugün arılar bu kadar çok çalışıyor.
Evet, e, geçen yılki ödülü Maya kazanmıştı. Şimdi Maya'nın nasıl bir bal hazırladığını merak ediyorum.
Hmm. Hmm. Aa, biliyorum.
Maya, Maya hazır mısın?
Aa, aa, hayır, henüz pek hazır değilim.
Benimki çok güzel olacak.
Aa, ödülü kazanacağından emin gibi konuşuyorsun.
Hmm, bunu bilemeyiz. Şu an bir şey söylemek istemiyorum.
Günaydın Maya ve Willy. Bal yapma işiniz nasıl gidiyor? Tadına bakabilir miyiz?
Elbette, tam zamanında geldin.
Ha, bakıyorum da bal servisi yapıyorsun Maya. Biz de biraz alabilir miyiz? Sadece birazcık, tamam mı? Hı? Lütfen Maya.
Tabii Philip. Veli?
Hmm, benimkini mi? Hmm, hayır, tatmak zorunda değilsin.
Bu kadar cimri olma Willy.
Biz aç gözlü değiliz. Hepsini bitirmeyeceğiz.
Tamam, bir yudum. Yavaşça iç ve tadını çıkar.
Damlaları dikkatlice say Willy. <laughs>
Hmm, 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 hmm.
E şey, birkaç damla daha koysan.
Biraz daha ister misin Maya?
Evet, eğer verirsen.
Aa.
Ee, tadı nasıl olmuş?
Ay, e, ay.
Söyleyin, beğendiniz mi?
Ah, olağanüstü.
Nefis.
Bu
<laughs>
Ay.
harika olmuş.
E, itiraf etmeliyim ki bu kez çok etkilendim.
Doğrusu bu kadar nefis olmasına inanamıyorum.
Bir keman konçertosu kadar güzel doğrusu.
Çok beceriklisin Willy. Bu bal müthiş.
Bunu güllerden mi yoksa manolyalardan mı yaptın? Sanırım biraz lavanta tadı var.
Ne tür çiçek karışımları kullandın Veli?
Üzgünüm Maya, bu sır.
Ama yarışmadaki kuralları biliyorsun. Eğer yarışmacıya hangi karışımları kullandığı sorulursa bunu söylemek zorunda.
Hayır, ben şampiyon olana kadar sırrımı hiç kimseye vermeyeceğim.
Tamam, bari kullandığın çiçekleri hangi bahçeden topladığını söyle.
Üzgünüm, bu da benim bir sırrım. Bunları kimsenin bilmediği ve kimsenin bulunmadığı bir bahçeden topladım.
Ay ya Veli, Veli uzaklara gitme, bunun tehlikeli olduğunu biliyorsun.
Peşimden gelme sakın.
Tabii ki biliyorum. <laughs>
Merak etme Maya. O öyle tembel ki çiçek toplamak için fazla uzağa gitmez, değil mi?
Ama bu balın yapıldığı çiçekleri daha önce hiç görmemiştim Alexander ve ben çevredeki bütün çiçekleri biliyorum.
Hmm. Güzel, sanırım beni izleyen hiç kimse yok. Hmm. Aa, işte benim bahçem göründü.
Neden gittiğin yere bakmıyorsun sersem?
Arı vız vız vız.
Ha, zavallı.
Kimse benim gizli bahçemi bilmiyor ve benim de kimseye söylemeye niyetim yok. Bu bahçede çok özel ve çok harika çiçekler var. <laughs> Çok çalışmak yeterli değil, aynı zamanda zeki olmak gerekir. Vız vız vız. Evet, bugün bu kadar yeter.
Veli, Veli, sen çiçeklerini nereden topladın? Bize sırrını söyle Veli. Gizli bahçen nerede Veli? Hadi söyle Veli. Hadi Bahçen nerede Veli? Sırrını sadece bana söyle Veli. Güven bana arkadaşım.
Hayır, hayır, bu bir sır ve hep öyle kalacak.
Seni ele vermem. Ben senin en iyi arkadaşınım. Hadi bana orayı göster.
Hayır dedim, bu benim sırrım. Aa! Oh, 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 oh. Ah, ne tartışmaydı ama sanki bir rüya gibiydi. <laughs> Rüyamda bile sırlarımı açıklayamam. <laughs> Hmm. Oh, ne güzel çiçekler. Daha önce böylelerini görmemiştim. Ha, şunlara bakın, çok farklılar. Bu çiçeklerin balı da çok güzel olur eminim. Harika!
Hey, dikkat et, ona dokunmamalısın.
Bir ses duyduğumdan eminim ama kimseyi göremiyorum. Yoksa çıldırıyor muyum?
Buradayım, ben buradayım.
Sen de kimsin ve neredesin?
İşte buradayım, tam senin önünde.
Aa!
Merhaba.
Benim bahçemde ne yaptığını sana sorabilir miyim lütfen?
Ben burada yaşıyorum.
Artık değil, bu benim bahçem. Şimdi burayı terk etmeni istiyorum.
Çok güzel ama gitmeden önce sana bir şey söylemem gerekiyor.
Hiçbir şey söyleme. Hemen git buradan.
Pekala ama unutma, seni tehlike konusunda uyarmaya çalıştım. Şimdi beni bağışlarsan gitmeliyim.
Bağışlandın.
Ne kadar da küstahmış. Benim bahçemde bana emir veriyor. Hmm, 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 hmm. Au, neler oluyor? İmdat! İmdat, yardım edin! Ah, ah! E, sen kimsin? Şu yaprağı açar mısın lütfen?
Seni uyarmaya çalıştım ama sen beni dinlemedin. Şimdi seni ölümden kurtarabilmek için yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ölüm demekle ne demek istiyorsun sen?
Bu bitki etoburdur ve böcekleri yer.
Ne?
Ona Venüs tuzağı denir. Üzülme, çok acı çekmeyeceksin. Yarın sabaha kadar bedenin çürüyecek o kadar.
Aa, lütfen bundan emin misin?
Elbette, beni dinlemiş olsaydın bu duruma düşmeyecektin. Umarım bu dünyadaki son gecende fazla acı çekmezsin. İyi geceler.
Hey bekle, beni burada bu şekilde bırakamazsın. Bana yardım etmelisin. Ay, keşke Maya burada olsaydı. O beni kurtarırdı. Ha? Maya, Maya neredesin arkadaşım?
Maya, orada dikilmiş ne yapıyorsun öyle?
Willy'yi bekliyorum Alexander. Çok geç oldu ama o hala dönmedi.
Muhtemelen o harika balı için çiçek toplamakla meşguldür o.
Keşke nereye gittiğini bilseydim. Çok uzaklara gitmiş olmasından korkuyorum.
Aa, ne yapman gerektiğini biliyorum. Biraz dolaş ve onu gören olmuş mu bir araştır.
Aa, bak bu çok iyi bir fikir.
Onu hiç görmedim Maya.
Onu en son balını tattığımız zaman görmüştüm Maya.
Ah, bana kalırsa o tembel. Neden hep bir şeyler sormak yerine bir şeyler yapmıyor sanki?
Willy'nin gizli bahçesini bulmak zorundayım ben.
E, suya yakın bir yerlerde olmalı çünkü ayakları ve kanatlarının ucu ıslaktı, öyle hatırlıyorum ben.
Doğru. Ve mantığımızı kullanarak doğru bir noktadan başlamamız gerekiyor. Hadi çocuklar, iş başına. Burası bizim tarlamız olduğuna göre o halde biraz daha uzağa, burasıyla hemen hemen aynı büyüklükte olan ormana kadar gitmemiz gerekiyor. Evet.
E, ve burasıyla orman arasında da bataklık bir yer var değil mi?
Ama bataklıkta bir sürü kurbağa var. Oraya kadar gidemem. Çok tehlikeli.
Yine de söz konusu olan bal yapmak olunca sanırım büyük risklere girebilir.
Çok fazla uzağa gidebileceğini düşünemiyorum.
Ha, böyle bir şey yapmak Willy'e göre bir şey değil zaten.
Aa, bildiğim tek şey bu yılki yarışmayı kazanmak istediği neye mal olursa olsun.
İyi ama zamanında geri dönmeyi de düşünmüş olmalıydı. Bak güneş batmak üzere.
Birkaç dakika içinde karanlık basacak. Kendimi çok çaresiz hissediyorum. Ya zavallı Willy'me bir şey olduysa?
Ah, ah, ne yazık ki şu kısacık hayatım sona ermek üzere. Bedenim burada tamamen çürüyecek. Kısa ama çok heyecanlı yaşadım. Ah, ah. İşte arı kovanı. Bu da şatonun duvarları. Ha. İşte doğduğum yer. Herkes çok fazla çalıştı. Ama ben ömrümün yarısını uyuyarak geçirdim. Ve benim sevgili küçük arkadaşım Maya. Onunla birlikte ne güzel saklambaç oynardık. Şarkı söylerdik. Arı vız vızı söylerdik. Ha?
Aa, Veli!
Be!
Ay!
Oy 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 oy.
<laughs>
Ay ay.
Ama şimdi her şey bitti. Burada öleceğim. Etobur bir bitkinin yaprağının içinde çürüyüp gideceğim. Ah Maya arkadaşım neredesin? <laughs>
Veli, Veli neredesin? Cevap ver.
Burada duralım çocuklar. Tekla pozisyonumuzu kontrol et.
Ah, şimdi bataklığı görebiliyorum.
Ha, karanlık oluyor. Daha hızlı olmalıyız.
Sola dön, ileri marş. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, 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 sağ, sol.
Neredesin Veli? Veli bizi duyuyor musun?
Muyum yoksa sanki birileri bana sesleniyor.
Veli neredesin?
Aa, hayır duyuyorum. Benim adımı söylüyorlar. Bunu duyabiliyorum.
Veli cevap ver.
Seni duyabiliyorum Maya. Ne olur yardım et. Maya!
Aa, bu Veli yardım istiyor. Sesi şuradan bataklıktan geliyor. Başına korkunç bir şey gelmiş olmalı.
Ama bataklığın neresinde acaba?
Hadi gidelim ne olur.
Hay Veli?
Ha, neredesin Veli? Cevap ver Veli, neredesin?
Adadaki çiçek bahçesindeyim. Suyu geçmeniz gerekiyor.
Bu hiç sürpriz değil. Bunu bekliyordum.
Çabuk gelin, burada çürüyeceğim.
Oh, Willy etobur çiçeği tuzağına yakalanmış.
Aa, en azından yerini biliyoruz hadi.
İyi bir dayağı hak etti doğrusu. Willy!
Neredesin?
Neredesin?
Veli! Veli! Ay işte bir ağaç gövdesi arkadaşlar. Ha, nihayet fazla güçlük çekmeden oraya gidebileceğiz. Önce ben gidiyorum. Aa, nedir bu?
Ne olduğunu sana söyleyeyim. O benim ağım.
Aa!
Dikkat et, kurbağa var.
Aa, ne dedin? Kurbağa mı? Aa, aa.
Ah, neyse atlattım. Veli neredesin? Ben geldim.
Buradayım Maya, buradayım. Bak elimi sallıyorum.
Ha?
Acele et, çabuk gel arkadaşım. Neredeyse arı çorbası olmak üzereyim. Ah Maya, Maya çok korkuyorum. Birbirimizi bir daha hiç göremeyeceğimizi sandım.
Merak etme Veli, seni oradan çıkaracağım. Aa, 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 aa. Ay bu yaprak çok sıkı. Ay, ay, aa, aa!
Maya!
Aa!
Maya uzaklaş oradan.
Ay!
Seni de içine çekecek. Ah, keşke o zaman seni dinleseydim ve bu çiçek bahçesini bulmak için tek başıma bu kadar uzağa gelmeseydim. O zaman bunlar olmazdı.
Bütün gün boyunca yabancılar gelip parçalasınlar diye ağ örüp duruyorum. Aa, gene mi? Aa, ay buna inanamıyorum. Ay olamaz, olamaz.
Maya, Willy neredesin?
Buradayız Alexander, işte buradayız. Ne yazık ki o bitki şimdi de Maya'yı tuzağına düşürdü. Ama bu benim hatam değil.
İnanamıyorum, Maya da tuzağa düşmüş.
Oh, hayır, şimdi ne yapacağız?
Bir çözüm bulacağız, endişe etme.
Keşke adaya geçebilmek için bir yol bulabilseydik ama bulamıyoruz.
Ah, düşünelim, onları o çiçeğin içinde uzun süre yalnız bırakamayız. Yoksa onları iyice ezecek ve onlardan geriye hiçbir şey kalmayacak.
Siz hiç merak etmeyin, sadece her şeyi bana bırakın.
Ah.
Maya, Willy, sizi oradan çıkarmanın yolunu bulduk. Sakin olun. Beni duyuyor musunuz?
Onu duydun mu? Kurtulduk.
Sadece sakin olun dedi. Keşke bu etobur bitkinin içinde biraz kımıldayabilsem.
Hayır. Aa!
Tamam, şimdi onu geriye doğru eğin.
Peki efendim.
Acele et Kurt. Evet, şimdi bakalım rüzgar ne durumda?
Ah pekala, bütün hesaplamaları sana bırakıyorum Alexander ve ben kendi işime bakıyorum.
Rüzgarı bir kontrol edelim bakalım. Güzel, doğru yöne doğru esiyor. Şimdi tek sorun karanlık olmadan önce bu işi halletmek.
Ben bitirdim.
Ben de.
Çok iyi bir iş oldu.
Pekala arkadaşlar, geri sayım için hazır olun. Maya, Willy, sizi şimdi çıkaracağız. Çiçeğe doğru bir çamur topu fırlatacağız, tamam mı?
Aa, Willy, onu duydun mu? Alexander bizi kurtarmak için plan yapmış.
Ya ben zaten Alexander'ı çok severim. Canım arkadaşım benim, o çok zeki.
Pekala arkadaşlar, ben ateşleyene kadar sakın fırlatmayın, oldu mu?
Ha, tamam tamam.
Evet anladık ama acele etsen iyi olur. Sonsuza kadar bunu tutamayız, ellerimiz uyuştu.
Peki tamam tamam anladım. Beş, dört, üç, iki, bir, fırlat!
İşte gidiyor.
Aa!
Ay, ay işte geliyor çamur topu geliyor.
Kurtulduk.
Aa, hayır. Bu çok kötü. Hedefi kaçırdık. İkinci round çocuklar.
Ee.
Maya, Willy, ikinci round için hazır olun. Beş, dört, üç, iki, bir ateş!
Dikkat!
Ay ay ay.
Sanırım Alexander bu sefer başaracak.
Ha, gene olmadı.
İnanamıyorum, yine kaçırdın. Sen ne kadar aptalsın. Arkadaşlarının hayatını bile kurtaramıyorsun. Utanç verici.
Ah, iyi işte sevgili Alexander. Şu iki atış için seninle ne kadar gurur duyduğumu anlatamam.
Bu karanlıkta nişan almak hiç de kolay değil.
Ay.
Partiye hoş geldin Philip.
Maya ile Willy nerede?
Gölün ortasındaki adada. Evet orada.
Evet ve ikisi de etobur çiçeğin tuzağına düştü.
Ne? İkisi de bir. Ay.
Evet, e, bu yüzden çiçeğe iki çamur topu attık ama ikisinde de ıskaladık. Çok karanlık.
Bence bir kez daha denemeliyiz değil mi? Bay Ateş Böceği lütfen buraya gel. O hedefi aydınlatacak ve böylece bir kez de aydınlıkı deneyeceğiz.
Aa,
evet, e, çünkü aydınlıkı denemek daha basit değil mi arkadaşlar?
Aa, ha, evet elbette, bu harika bir fikir. Ben bunu nasıl düşünemedim acaba?
Ah, galiba geriye fazla lif kalmadı.
Ha, biraz daha gayret et. Eminim biraz daha yapabilirsin.
Evet, tekrar deneyelim.
Tekrar deneyelim, doğru.
Buradan hiç çıkamayacağımızı düşünüyor musun Willy?
Asla bilemeyiz, daha bilemeyiz.
Önümüzdeki yıl bal festivaline katılabileceğimizi hiç sanmıyorum Willy. Ve bu yıl senin birincilik kazanıp kazanamayacağını asla göremeyeceğiz.
Hepsi benim hatam Maya. Sır saklamamam gerekirdi. Çok üzgünüm Maya, her şeyi için arkadaşım.
Bak Bay Ateş Böceği gelmiş.
Aa.
Merak etmeyin, bu kez başaracaklar.
Ateş!
Geliyor!
Ay!
Ay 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 ay.
Aa!
Aa! Maya!
İşe yaradı.
Ne işe yaraması? İşe yaramadı. Ben hala buraya yapışığım. Aa! Kurtarın!
Artık değilsin. İşte çık bakalım.
Yaşıyorum, yaşıyorum.
Ay ay ay.
İşte buradayız arkadaşlar, canlı ve güvende.
Ee, aferin, iyi olduğunuza çok sevindik.
Bir yeriniz kırılmadı değil mi?
Gerçekten.
Harika görünüyorsunuz.
Ve Tanrı'ya şükür hala tek parça halindesiniz ha?
Yanılıyorsun Alexander. Kollarımdan biri koptu.
Aa.
Ne?
Yalan söylüyor, onu dinlemeyin. İki kolu da sapasağlam.
Şaka yapmıştım.
Aa, çok iğrençsin Willy. <laughs>
Lütfen sessiz olun. Bu yılki bal yarışmasını kazanan kişiyi anons etmek istiyorum. Ve birinci olan kişi Willy.
Kutlarım seni Willy.
Teşekkür ederim.
Evet Willy, bundan hiç kuşkum yok ki sen bu ödülü sonuna kadar...
Evet, kesinlikle.
Biraz daha alabilir miyim?
Evet, lütfen.
Bana da lütfen.
Eğer bu şekilde devam ederseniz bana hiçbir şey kalmayacak.
Aa, hadi ama bu kadar cimri olmasana. Her şeyden önce senin hayatını kurtardık.
Hmm. Doğru, ikinci round geliyor.
Balın bitmesi konusunda hiç endişe etme. Tek yapacağın şey o bahçeye tekrar gidip biraz daha polen toplamak.
Aa, dünyadaki bütün balları verseler oraya gitmem Philip. Bundan bir daha söz etme.
Bir daha tuzağa düşmeyeceğim.
<laughs>
Ve bizler de birer kazazedeyiz. Çok teşekkür ederiz. Ay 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 kolum ay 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 ay.